Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir tane kutu açılımı yapacağım. İnternetten aldığımız Assur marka bir şarjlı matkabımız var. Şu an size kutu açılımını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kameraya doğru yaklaştırayım. Kutumuzun içinden çıkanlara bakalım öncelikle. Bir tane Türkçe kullanım kılavuzu. Şöyle tutalım. Görüyorsunuz. Burada anlatım var. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Arkadaşlar makinemiz bu. Görüyorsunuz. Evet. Makinemiz burada. Önce makineyi tanıtalım, sonra batarya kısmına geçeriz. Makinemizde 1 ve 2 ayar olmak üzere iki tane hız seçeneğimiz var. Burada üst tarafta gördüğünüz çekiç, vidalama, çekiç, dübel, vidalama seçeneklerimiz var. Bunu arka taraftan oynatabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bir dakika. Evet, bir de bu şekilde olduğu gibi oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da matkabımızın sertlik ayarı var. Vida sıkarken nerede durmasını istiyorsanız vidanın, yani vidayı ne kadar ittiğini siz belirlemek istiyorsanız bundan ayarlıyorsunuz. Birazdan onun testini de yapacağız. Başlığımız şu şekilde arkadaşlar. Normal bildiğiniz matkap başlığı açılıyor. Evet, ana makinemiz bu. İkinci sistemimiz ise batarya. 24 volt maksimum kapasiteyle çalışan Lion 5 amperlik bir batarya ile geliyor arkadaşlar. Güzel bir özelliği, şarj aleti yok. Kutumuz küçük. Şarj aleti şurada gördüğünüz delikten şarjımızı da alıyoruz. Bu şarjımızı buraya takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra prizimizi takıyoruz. Bataryamız doluyor. Dolduğunda zaten kendisi ışıksal bir uyarı veriyor. Işıksal uyarımızı buradan alıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kırmızı yanıyor. Dolduktan sonra yeşile dönüyor buradaki ışık. Şimdi testimizi gerçekleştirelim. Bataryamızı taktık. Şimdi bataryamızın doluluk boşluk oranını şuradaki görüyorsunuz ışıklardan anlayabiliyoruz. 3 ışık aynı anda yanıyorsa bataryamız full. Zamanla kullana kullana ışıklarımızın rengi yeşil, sarı, yeşil, kırmızı olarak azalmaya devam ediyor. Arkadaşlar makinenin ilk tetik verdiğimizde gayet güzel ve hızlı bir şekilde dönüyor. Ama şu an 2'de çalışıyor. Bir de 1'e alalım. Bakın yavaşlığını görüyorsunuz.
Gayet hızlı. Şimdi şuradaki sistemi size göstereceğim. Bakın şu an 1'de kafayı tutuyorum. Sesi duydunuz. Bunu en güçlü ayara getiriyorum. 25'te şu an. Görüyorsunuz ses yok ve vidayı döndürüyor. Bu ne demek? Yani zorlanma, vida zorlanırken bunu en yüksek ayara getirirseniz herhangi bir zorlanma yaşanmadan vidanızı istediğiniz yere saplayabilirsiniz arkadaşlar. Makine gayet güzel. Benim elimde bir tane Çin malı Dewalt var. Onunla da bir karşılaştırma, bir kıyaslama yapacağız. Göreceksiniz. Arkadaşlar makinenin şu ön tarafta da bir tane vida atarken vidanın attığınız yeri görmeniz açısından bir ışık yapmışlar. Gayet güzel. Bataryayı çıkarmak için şurada bir mandalımız var. Buna basıp çekiyoruz ve bataryamız yerinden çıkıyor. Takması da aynı şekilde çok kolay. Bildiğiniz şarjör gibi söküp takıyorsunuz. Arkadaşlar kutu içeriğimizde <clears throat> gördüğünüz gibi delmek için kullanılan aparatlarımız mevcut, söyleyemedim. Ortalama 6 tane bundan var. Vidalamamız var. Bir tane tortucumuz var. Düz tornavidamız var. Kalın yıldızımız var. İnce yıldızımız var. Evet arkadaşlar, şöyle bükülen bir tane aparatımız var. Ulaşamadığınız yerlere vida atmak için kullanılan bir aparat. Gayet güzel ve kullanışlı. Şöyle deneyebiliriz. Kameramıza vurdu. Görüyorsunuz biraz <laughs> değişik bir şekilde oynuyor ama gayet güzel bence. İş görür mü görmez mi birazdan testini yapacağız bir tane tahta üzerinde arkadaşlar. Böyle de çıkartabiliyorsunuz. Gayet gerçekten tork seviyesi falan güçlü. Yani ben gayet sevdim. Şurada L var arkadaşlar. L sağa doğru döndürüyor. Pardon, sola doğru döndürüyor. Arkadaşlar ilk söylediklerimi unutun. Şu an L'de sağa doğru döndürüyor. R aldığında da sola doğru döndürüyor. Yani R geri çıkartma, yani sökme. L ise ileri takma. O manada bakabilirsiniz olaya. Şimdi arkadaşlar testimize geçelim. Malımızı şöyle bir kenara itelim. Böyle bir tahta ayarladık. Burada bir tane vidamız var. Öncelikle vidamızın ucuna bir tane yıldız takalım. Bende kaliteli bir tane yıldız var. Onu söküp takacağım.
Yıldız ucumuzu taktık. Gelen yıldız uçlarını çok fazla beğenmedim. Biraz kaliteden ödün vermişler. Sıkıntılı. Çabuk kendini bozuyor. Bu ucundaki gayet sağlam ve sağlıklı, kaliteli bir malzeme. Şimdi arkadaşlar belli bir seviyeye kadar biz boşluğunu aldık. Bu görüyorsunuz vida dönüyor kendiliğinden. Basit bir şekilde akıllı vida olduğu için. Bakın şu an söküp başka bir yere takalım. Daha sonradan takılmış demeyin. Şurası görüyorsunuz düz. Hiçbir vida takılmamış. Şimdi bunun testini yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vidayı köküne kadar hiçbir zorlanma olmadan sapladı. Ama bunu vida ayarında 25'te yapıyor arkadaşlar. Şimdi geri vites sökmeye geçelim. Görüyorsunuz hiç zorlanmadan vidamızı çok rahat bir şekilde yerinden söktük. Gayet güzel ve net. Şimdi şu ucumuzu bir test edelim. Bakalım ne kadar aktif. Burada bu ürünün tanıtımını yapıyoruz. Olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsediyorum. Baktığınızda ben genel olarak bu ürünü gerçekten sevdim. Şöyle bir duruşumuz olsun. Sadece gerçekten işe yarıyor mu onu görmek açısından. Şöyle de tutayım. Tutmam gerekiyor ama kamera görüntüsü gidiyor o zaman da. Gayet güzel ve aktif bir şekilde vidamızı yerine sapladı. Arkadaşlar şu üst plastik yerden şuradan tutabilirsiniz. Şurası kendiliğinden bağımsız dönen bir aparat. Bakın ben tutuyorum. Görüyorsunuz. Bu da gayet hoş bir detay. Şimdi tekrardan sökmek için deneyeceğiz. Vidayı gördünüz arkadaşlar. Yerinden çıktı. Şu kafa tarafını biraz sıkmak gerekiyor. Bakın tekrardan çakalım. Şimdi sökelim. Bunun içinde bir tane çelik halat var arkadaşlar. Bu çelik halat sayesinde bu işlemler gerçekleşiyor. Bu da gayet başarılı. Tavsiye ederim. Şimdi bizim diğer Çin malı dediğimiz şarjımıza gelelim. Şarjı matkabımıza DeWalt diye, gerçek marka değil arkadaşlar. Bunu da takarken zorlanmayı göreceksiniz.
Neden şu an rahat gittiğini size söyleyeyim. Neden şu an rahat gitti? Çünkü biz zaten atılmış bir deliğe tekrardan aynı vidayı çakıyoruz. Vida da şu an bayağı bir sıcak. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Tekrardan saplama işlemini gerçekleştirelim. Arkadaşlar benim hissettiğim bu Dewalt'ta sarı olan makinede çok zorlanarak ve her an durma noktasına gelecek şekilde olduğunu hissettiriyor vidanın. O yüzden bence diğer makine daha iyi ve daha kaliteli. Baktığınızda voltaj olarak aynılar, özellik olarak da aynılar. Sadece bunda darbe mevzusu yok. Sadece vidalama. Ama bunda vidalama, dübel atma yani duvar delme ve darbe olayı var. Darbe olayına getirelim mevzuyu. Şu an darbeyi aldım arkadaşlar. Sökeceğim. Bakın tık tık vuruyor. Bakın. Titrete titrete vidayı söküyor. Aynı oranda titrete titrete vidayı çakacak. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Zor vidanın girmesi sıkıntılı olan bölgelerde çok rahat bir şekilde vidanızı duvara monte etmenizi sağlayacak bir makine gerçekten. Fiyat aralığına gelirsek arkadaşlar ortalama 180 liraya alınan bir cihaz, bir makine gerçekten iş görüyor. Ben bir kullanıcı olarak şu an yeni sıfır aldık. Tavsiye ediyorum. Kullanmanızı gerçekten öneriyorum. Ama kullanırken ana mantık şu uçlarınız kaliteli olsun arkadaşlar. Makineyi tozdan, sudan, nemden koruyun. En önemli olan durum bu. Biraz nem, biraz su, biraz toz çok kısa sürede makinenin bozulacağı anlamına geliyor. Bunlar Çin malı oldukları için çok çok uzun ömürlü değiller. O yüzden buna dikkat edin. Gerisinde hiçbir sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Batarya ömrü de ortalama tam kullanımda 45 dakika ile 1 saat arasında sizi çok rahat bir şekilde götürebilir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Batarya dolma oranı da yarım saatte fulluyor bataryalar arkadaşlar. 3 tane içinde ufak pil var. Yarım saat bile sürmüyor. Bataryalarımız çok hızlı bir şekilde doluyor. Size önereceğim, eğer uzun süre kullanmayacaksınız şarjlı matkabınızın bataryalarını dolu bırakın. Bunlar kendilerinin bataryalar çok durduğunda bozulabiliyor. Akımlarını unutabiliyorlar. O yüzden bence dolu bırakın. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Makine burada gördünüz. Çok güzel, çok kaliteli bir makine. En azından günlük işlerinizi her şekilde yapabileceğiniz bir makine. O yüzden tavsiye ediyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Herkese selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.